Merhaba Yengeç Burcu, hoş geldin kanalıma, videoma Yengeç Burcu. Nasılsın, iyi misin? Evet değerli Yengeç Burcu takipçilerim, şu an beni izliyorsanız, kanalımdaysanız çok teşekkür ederim sizlere. Eğer hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız sizler sayesinde videolarım daha çok öne çıkacak ve daha çok izleyiciye ulaşacak değerli takipçim. 10 Ocak 2022 haftalık kahve falınız için huzurunuzdayım, karşınızdayım. Sizler de şu an hazırsanız, niyet ettiyseniz ben de sizin için, şu an beni izleyen Yengeç Burcu için kaldıracağım fincanı ve sadece sana özel yorumlayacağım. Yengeç Burcu, hazır mısın? Dileğini tuttun mu? Niyetinin en kısa sürede gerçekleşmesi temennisiyle fincanı kaldırıyorum senin için. Evet. Bana ulaşmak isterseniz her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan da ulaşabilirsiniz sevgili dostum. Evet, Yengeç Burcu. Yoğun bir ışık var falınızda. Her şey o kadar apaçık ortada ki. Şu an yürüdüğün yol biraz sabır isteyen bir yol. Biraz uzun bir yol. Fakat her şey ortada. Her şey görünür senin için. Sadece yolun uzunluğu biraz sabrını gerektiriyor senin. Kurumuş burada bir çiçek var ama birini unutmak istiyorsun, kalbinden çıkarmak istiyorsun. Ama çiçek kurumuş, artık unutacaksın onu. Çünkü sen şu anda iyi ve kötüyü, yaşantındaki iyi ve kötüyü dengelemeye çalışıyorsun. Dengeyi kurmaya çalışıyorsun. Yaşamının her alanında aslında, özel hayatında, duygusal hayatında, çalışıyorsan iş hayatında, evliliğinde, ilişkinde, aynı evi paylaştığın kimlerse onlarla bile bir denge kurmaya çalışıyorsun. Yollarınız o kadar fazla ki Yengeç Burcu. Çok yoğun yollarınız var. Çok sayıda ve yollarınız açık, merak etmeyin.
Sizi sadece zorlayan maddi konular Yengeç Burcu bu hafta. Maddi konularla ilgili zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Kulak çıkmış burada da. Burada iki insan ayrılmış. Ya boşanmışsınız ya da ayrılmışsınız, ilişkiyi sonlandırmışsınız. Az önce de söylediğim gibi aslında onu unutmak istiyorsunuz. Unutacaksınız da. Ama bir şekilde size ulaşmaya çalışacak bu hafta. Bir araya gelmek isteyecek. Önemli bir konu var aranızda konuşulması gereken. Özellikle paylaşımla ilgili. Ortada bir para ya da mal ya da mülk mü var bilmiyorum. Ya da birbirinize verilen eşyalar, anılar da olabilir. Çünkü bir resim var burada. Bir alışveriş gerçekleşebilir. Senin güven duygunu sarsabilir bu paylaşım. Adaletsiz gerçekleşebilir Yengeç Burcu. Onunla ilgili zaten güvenmiyor musun ama bu hafta bu duygundan emin olacaksın. Onunla ilgili çok doğru bir karar verdiğine inanacaksın ayrılmakla. Burada gece çıkmış ama anılar artık senin peşini çık bırakacak bu hafta. Anılar artık senin etrafında değil. Birkaç kişi var burada. Bunlar sizin yol arkadaşlarınız Yengeç Burcu. Bunlarla bir yola çıkacaksınız. Kendinizi yola bırakacaksınız. İşle ilgili ama. Kariyerinizle ilgili bir yola çıkma var. Beraber karar vereceksiniz. Bu kişilerle beraber iş de yapabilirsiniz ya da kendi işinizde yapabilirsiniz ama beraber adım atacağınız kişiler, güvendiğiniz kişiler. Uyuyamıyorsun. Rahat uyku yok gibi sana Yengeç Burcu. Şu anda bile uykuyla ilgili sorunlarım ve problemlerim var. Rüyalar seni derin uykundan uyandırıyor bazen. Kabuslar görebiliyorsun. Rahat bir uyku uyuyamıyor gibi çıkmışsınız. Uykularınız problemli gibi.
Bakın burada yarasalar var. Bir sürü rakipleriniz var. Yengeç burcu. Etrafınız oldukça kalabalık. Bu hafta daha da kalabalıklaşacak. Gözler senin üzerine çevrilmiş. Kıskanılacaksın Yengeç burcu. Özellikle sana gelen bir teklif var. Diğer o kalabalığa gelen teklif değil de sadece sana geliyor. Sen diğerlerini geride bırakıyorsun. Bu bir iş teklifi Yengeç burcu. Eğer iş arıyorsanız ya da iş değişikliği yapmayı düşünüyorsanız bu iş teklifi sadece size gelecek. Ve diğerlerinin kıskanma nedeni de aslında bu. Şartları veya koşulları çok uygun bir teklif. Burada bir çocuk var ama bu çocukla ilgili bir mesele var. Ev içerisinde böyle yoğun bir konuşma var. Torununuz da olabilir tabii ki bu. Bu çocuk başka bir yere gidiyor. Evden ayrılıyor. Ya okumak için gidiyor ya da evlilik olabilir. Ama evladınızla ilgili bir gözyaşınız var. Bir veda var. Uzun süre kalabilir gittiği yerde Yengeç burcu. Sizden çok uzaklara gidiyor. Bulunduğunuz yerden uzaklara taşınıyor. Tayini de çıkabilir tabii ki. Evlilik yoluyla da gidebilir, eğitim amaçlı da gidebilir ama hane halkında bir azalma gerçekleşiyor. Şu an hayal ettiğin ne Yengeç burcu? Hayallerin var. Damlalar var. Hayalin gerçekleşiyor ve kısa süre içerisinde gerçekleşecek İnşallah. Sevgili Yengeç burcu. Bir kitap açık ama kitap mı okuyorsunuz? Okuduklarınızı not mu alıyorsunuz? Yazıyorsun Yengeç burcu. Ve hayalinin peşinden gitmek için not alıyorsun. Hayallerine yazıyorsun. Hayallerin çok uzak bir yerle ilgili. Uzak bir şehir ya da uzak bir ülkeye gitmekle ilgili. Gerçekleşiyor Yengeç burcu bu hayalin. Aklını artık toparlıyorsun. Zihnin artık karışık değil.
Çok fazla düşünmeyeceksin. Şu an yoğunlaştığın, yaşadığın, seni sıkan sıkıntı neyse onunla artık onunla ilgili konuşmayacak ve düşünmeyeceksin. Çünkü açılmışsın sen artık denize. Suskunsun biraz da. Burada şişeler çıkmış. Kötü alışkanlığınız var mı Yengeç Burcu? Bu alışkanlığınızla ilgili bir an önce alışkanlığınızı sonlandırmanız gerekiyor. Özellikle sağlığınızı çok fazla etkilemeye başlamış bu alışkanlığınız, kötü alışkanlığınız. İçki alışkanlığınız var. Bu alışkanlık özellikle mide ile alakalı sorunlar yaşatabilir size. Nal çıkmış burada. Şanslısın bu hafta. Özellikle bakın bir öğrenci var. Öğrenci, eğitim gören birisi var mı? Ya da siz mi eğitim görüyorsunuz? Ya da okulla ilgili bağlantısı olan kim? Öğretmen misiniz? Bir akademisyen misiniz? Oldukça şanslısınız. Çok büyük şansınız var. Lütfen bu haftayı iyi değerlendirin. Belki öğretmensiniz ya da öğrencisiniz ya da öğrenci olan evladınız varsa onun büyük bir şansı var. Çok güzel bir tercihte bulunacak. Çok doğru bir tercihte bulunacak. Evet, sıkıntıları, dertleri, kederleri geride bırakıyorsunuz. Bulutlar çıkmış. Bulutların rengi çok açık. Senin için artık yaz geliyor Yengeç Burcu. Sadece burada bir cam çıkmış. Bununla ilgili uyarı var size. Şeffaf bir cam. Hiç güvenmediğiniz, şüphelendiğiniz, itimat etmediğiniz bir kişi bu. Onunla ya duygusal anlamda bir ilişki başlatabilirsiniz ve bunun sonrasında pişmanlık duyabilirsiniz. Ama böyle zorundaymışsınız gibi çıkmış.
Bir zorunluluk var bu ilişkide. Ya aileler zorluyor ya da sizi zorlayan nedenler var. Ya da niçin bırakamadığını anlayamıyorsun. Yani bu ilişkiye başlarsanız, bu güvenmediğiniz kişiyle başlarsanız bir ilişkiye, sizi tedirgin eden durumlarla karşılaşabilirsiniz ileride. Çünkü bu kişinin ailesiyle ilgili çok büyük problemleri var. Yani bu aileyle de ileride tanıştığınız zaman onların sıkıntılarıyla da uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Çok fedakarlık isteyecek bu ilişki. Sizin fedakarlık yapmanız gerekebilir. Ailesi de sorunlu, kendisi de problemli ve zaten güvende vermeyen bir kişi. Ama aklınızda bir kişi var aslında. Ondan haber bekliyorsunuz. Ya da bir telefon ya da bir mesaj bekliyorsunuz. Çünkü iki kişi var. İki kişi çıkmış. Zorunlu nedenlerle bu kişiyle ilişkiye başlarsanız o kişinin telefonunu ya da mesajını beklemezsiniz. Pişmanlık duyabilirsiniz. Yani çok uygun bir hafta değil sizin için Yengeç Burcu. Fiziki anlamda da çok yoracak bu ilişki sizi. Zincirler çıkmış, böyle sözleşmeler, anlaşmalar. Yani bir miras var. Atalarınızdan kalan bir mirasla ilgili çözülemeyen bir durum varmış ama bununla ilgili bir düğüm çözülüyor artık. Bu mirasla ilgili çok büyük olaylar yaşıyorsunuz. Yaşamaktasınız şu anda bile. Bakın burada da yine yazıyorsunuz. Kayıt altına alıyorsunuz. Her şeyi tutuyorsunuz. Bu kayıt altına aldığınız neyse eğer, kayıt altına tuttuklarınız neyse ileride çok büyük işinize yarayacak. Ya da kiminle ilgili kayıt altına alıyorsanız ya da yaşanan olayları mı yazıyorsunuz ya da günlük mü tutuyorsunuz bilemiyorum. Ya da kitap mı yazıyorsunuz? Ama kayıt altına aldıklarınız, tuttuklarınız sizin geleceğinizi aydınlatacak. Gelecekte çok işinize yarayabilir. Hatta bakın bundan para bile kazanabilirsiniz. Zihninizdekilerini bu hafta kağıda dökeceksiniz.
Parayla ilgili sıkıntılarınız burada da çıkmış. Maddi sıkıntılar, zorluklar var ve bir para arayışı içerisinde olabilirsiniz bu hafta. Bütçenizi arttırmak ya da cebinizdeki parayı arttırmak için bir yol var sizin için. Bu yolu da iyi değerlendireceksiniz. Bakın burada bir musluk var. Merak etmeyin, o istediğiniz parayı, o açığı, bütçenizdeki açığı kapatabileceksiniz bu parayla. Evet Yengeç Burcu, inşallah yorumumu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, sevdiklerinizle, dostlarınızla videolarımı paylaşabilirsiniz. Bildirimlerinizi açmanız da çok önemli sevgili Yengeç Burcu. Videolardan haberdar olabilmeniz için çok önemli. Hala sevgili takipçim kanalıma abone değilseniz abone olursanız da çok memnun edersiniz beni. Teşekkürlerimi sunuyorum sizlere. Esen kalın efendim. Hoşça kalın.